Ünlü sanatçı Yusuf Güney, Hatay'ın Belen ilçesinde yangından zarar gören vatandaşları ziyaret edip moral verdi.
Yapsınlar ya.
Bu kentin kapısında bekliyorlar.
En azından şey yapsınlar. Buraların tadilatlarını yapsınlar.
Evleri yanan vatandaşlara geçmiş olsun dileğinde bulunan Yusuf Güney, buradaki insanlarımıza devletimiz elinden geleni yapıyor ama biz de hiçbir şey yapamazsak moral oluruz diye gelip görmek istedim dedi. Terör örgütünün medeniyetler şehri Hatay'da kaos yaşatmak istediğini belirten Güney şunları kaydetti.
Yusuf Bey kardeşim gibi duyarlı olmaya devam ediyoruz. Devlet erkanları bütün gücüyle, imkanlarıyla buralarda, buralarda da hepsinden Allah razı olsun. Allah bir daha bize bu acıyı, bu afeti göstermesin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin.
Sağ ol.
Yusuf Bey, siz neler
Amcamız.
Yusuf Bey.
söylemek istersiniz?
Çok sağ ol Yusuf Bey.
Estağfurullah amcam. Estağfurullah. Ben, ben.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Evet.
Yok yok Yusuf Bey.
Allah'a emanet olun.
Ee, efendim öncelikle değerli iş adamı arkadaşlarım çok ciddi yardımlarda bulunmak istiyorlar. Ben bilhassa gözümle gelip görmek istedim. Ve çok mağdur tabii ailelerimiz var. Allah devletimize güç versin. Sonuçta her şeyi AFAD e, başkanlığından tutun da kaymakamlığımıza kadar, belediye başkanlığına kadar herkes seferber olmuş durumda.
Amin. Amin. Evet.
Ama bizler de bir şeyler yapmamız gerektiğini düşündüm. En azından hiçbir şey yapamasak da e, moral oluruz diye ki sağ olsunlar çok da güzel karşılandık burada.
Allah razı olsun. Tabii tabii.
Ama e, yaralara bir an önce sarılması için de bize ne gerekiyorsa yapacağız.
İnşallah.
Örgütün Hatay yangını üzerinden propaganda yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi örgütün zaten e, yap, başlıca biliyorsunuz yani yaptığı en e, bildikleri tek şey bu. Kaos yaratmak. İnsanları burada özellikle Hatay'da medeniyetler şehrinde onlarca e, e, dile, e, dine sahip olan insanlarımızı, vatandaşlarımızı birbirine düşürmek. E, bu oyuna gelmeyeceğiz. Bizler de bunun oyuna gelmemesi için elimizden geleni yapacağız. Barış ve sükunet için, huzur için, e, insanların sükuneti için de zaten devletimiz sonuna kadar çalışıyor.
İnşallah.
Bizler de dediğim gibi kitlelere hitap eden insanlar olaraktan e, bir şeyler yapacağız inşallah.
İnşallah.
Ama gördüğüm kadarıyla ben de biraz yangın çıkan yerleri gördüm, gezdim. E, bu işin içinde dediğim gibi kesinlikle bir e, kumpas var ve e, insan müdahalesi var ki insan demeyeceğim aslında ben onlara ama müdahale, müdahale sonucunda yapılmış bariz belli.
Evet.
Sadece şimdiden söylüyorum bunu. İşte rant için ya da e, başka bir şeyler için konuşan arkadaşlar lütfen o, o, o taraflara hiç girmesinler çünkü ciddi bir kaos var burada. E, onu e, bu şekilde de dile getirmek istiyorum sizin huzurunda. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Yusuf Bey. Çok sağ ol.
Sağ olun.
Allah razı olsun kardeşim.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sizlerden.
Sağ olun.